Hello. Değişik bir giriş oldu. Neyse. Bugün konumuz kolay Harry Potter ki daha önce de kolay çizimler yapmıştık. Onlara buradan ulaşabilirsiniz. Belki diğerlerini de yaparız. Ama önce buna başlayalım. Şimdi neyle çizeceğiz? Bildiğimiz dandik pilot kalemimizle. En dandiği ki her yerde bulabilirsiniz. Aynısını bulmasanız da olur. Bu bitince yine ben gideceğim kırtasiyeden bir tane pilot kalem deyip en dandiğinden alacağım. Şimdi Harry Potter deyince akla ilk ne geliyor? Gözlük ve şimşek işareti. O yüzden ilk gözlüklerini çizeceğim. Ki zaten gözden başladığımı bilirsiniz. Gözlük için ne? Çok kolay gözlükleri. İki tane yuvarlak yan yana. Simetrik olsun yeter. Biraz yampiri yumpiri oldu yine. Sonra bunların arasında bir tane çizgi çektim. Tam da bir çizgi değil, böyle biraz hafif ne şeklinde? Yay şeklinde. Evet. Ve şimşek işareti. Şimşek de birazcık köşeli S gibi. Şimdi suratına geçmeden önce gözlerini yapalım. Normalde gözleri siyah değil ama olsun. Siyah yaptım ben. Çünkü başka renk kullanmak istemedim. Minnak bir ağız çizelim. Tamam, şimdi suratını tamamlamadan önce dağınık saçlarını çizmek istiyorum ki e, otursun yerine. Bence daha iyi olacaktır. Şimdi bunun saçları çok dağınık. Dağınık saç çizimi daha önce nerede yapmıştık? Green Return'da yapmıştık. Onda nasıldı? İşte önce tepesine bir yuvarlak çiziyorduk ki bu tam yuvarlak değil ama tam yuvarlak yapsanız da olur. İkiye bölmeli daha kolay olur. Daha şey böyle karışıklık olsun diye yaptım. Çizimin karışıklığı değil, saçlarının karışıklığı. Daha önce de anlattığım gibi dalgalı saçlarda, dağınık saçlarda daha doğrusu zikzak zikzak çize çize gidiyorduk. Burada tek dikkat etmemiz gereken kısım bu şimşek işaretinin açıkta kalması. Onu açıkta kalacak şekilde geri kalan yerlerini zikzaklaya zikzaklaya. Zikzak dediğimizde ne? V harfi gibi, M harfi gibi böyle üçgen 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 gideceğiz. Birkaç tane daha atalım. Son bir tane daha. Evet, kolay Harry Potter amblemimiz hazır. Şimdi bunu surata çevirmemiz gerekiyor. Onun için hemen bir yuvarlak, yuvarlağı tamamlayalım.
İki tane kulak ekleyelim. Kulak dediğimiz ne? Yarım daire. Bir yarım daire sağ tarafa, bir yarım daire sol tarafa. Evet, Harry Potter'ın kafası oldu. Kolay çizimlerde ne yapıyorduk? Ee, en belirgin özelliklerini kullanıp geçiyorduk. Şimdi artık atkısına geçelim. Ee, Gryffindor atkısı. Ki ben bunu şey böyle birazcık böyle çizgi çizgili yapmak istedim ki belli olsun diye. Önce bir atkının üst kısmını, altında sarkan bir tane püsküllü yerini yapmak istedim. Evet, çizgileri ayırıyoruz. Sarı kırmızı sarı kırmızı yapacağız. Biraz Galatasaray bayrağı gibi oldu ama olsun. Bunu şeyde yapabilirdik, böyle kırmızı yapıp kenarlarına sarı çizgiler çekip üstüne bir de Gryffindor amblemi koyabilirdik. Ama o zaman kolay bir çizim olmazdı. Kolay çizim videolarına aykırı bir şey olurdu. O yüzden böyle yapalım. Gözlüklerin kenarlarını unutmuşum. Onları ekledim. İki tane düz çizgi zaten kulaklara doğru. Ben diyorum ne eksik. Neyse, atkının püsküllerini de ekleyelim. Çok fazla uzun yapmadım. Hani birazcık yarıda bıraktım gibi. Atkıda ne eksik kaldı? Çizgileri, alttaki çizgileri eksik kaldı. Onları da tamamlayalım. Tamam, atkı da bitti. Şimdi pelerini yapacağız. Pelerini oturtmamız gerekiyor. Çünkü e, tam şey atkının üstünde kalıyor. Bu hatta üçüncü filmde gitmişlerdi ya şeye. Neyse, hafta sonu tatiline çıkmışlardı ya. Orada işte nasıldı? Pelerini giyip atkıyı da dolayıp çıkıyorlardı. Şimdi pelerin için hemen iki tane tam atkıyla birleştirmeyeceğiz. Birazcık boşluk kalması gerekiyor. Çünkü kolların da olduğunu görmemiz gerekiyor. İki tane düz çizgi birazcık aşağılara doğru açılan. Atkının diğer tarafından da tamamıyla atkıyla sıfırlanan bir çizgi. Aynısından sağ tarafa da yapacağız. Simetrik olsun. Sonra bunların uçlarını birleştireceğim. Hop. Bu tarafta. Evet. Pelerinin etek kısımları tamam. Şimdi pelerinin kol kısımlarını yapmamız gerekiyor.
Hemen kenarlarına üçte ikisi kadar bir çizgiden nereye kadar diyelim? Atkıya kadar kolları getiriyoruz. Pelerin sonuçta geniş geniş ya, böyle uçuş uçuş. Hemen eller içinde çeyrek daire, çeyrek daire. Çeyrek daire de bir değil. Sekizde bir daire gibi. Tam da değil. Şimdi pantolonuna geçtik. Pantolonda normal işte M şeklinde mi desek? Yok ya. İki tane kare, aralarında bir boşluk. Öyle diyebiliriz, evet. İki tane birleşmiş kare. Tamam, şimdi böyle çok şeyde kaldı. Sanki tamamı pantolonmuş gibi kaldı. Onu ayırmak için araya bir tane çizgi çekmem gerekiyor. Hop, tamam. Şimdi pantolon ve tişört oldu. Bunlar tişörtlerin üstüne bir de süeter giyiyorlar ya. Hogwarts, Hogwarts'ın şeysi. Kıyafet düzeni, okul düzeni. Onun için bir de V yaka yapacağız. Süeterin V'si. Altına bir tane daha V yapacağız. Çift çizgi gidiyor ya. Geriye sadece ayakkabıları kaldı. O da çok şey değil zaten. Alta hemen minnak minnak yaycıklar, ayakkabıcıklar. Belli belirsiz koysak yeter. Evet. Tamam. Çizim kısmı tamamlandı. Ha, kaşları kalmış. İki tane minnak yay ekledik mi tamamdır. Çizim kısmı tamamlandı. Şimdi boyamaya geçeceğiz. Eksiklerim varsa ben onları birazcık düzelteyim. Şuraya bir tane daha saç atmak istedim. Bence şimdi tamam. Zaten siyah yapacağım ya saçlarını. Orası kapatır. Tamam, bitti diye düşünüyorum. Şimdi yine benim dandik dandik keçeli kalemlerim. Kalın keçeli kalemlerim. Bir de ten rengi kuru boya. Bir tane de kurşun kalem. Kesinlikle şey değiller. Bir tane de kaliteli kurşun kalem. Onu kullanmayacağım ama. Boyama kısmına geçelim. Boyaları tabii ki de hızlandıracağım. Çünkü yavaş yavaş ben izler miyim diye düşünüyorum. İzlemem bence. Niye boyama yaptığım yeri izleyeyim ki? Çok saçma. Tek kuralımız vardı. Açıktan koyuya, açıktan koyuya. Sıkıştırılmış kağıdı aradım ama bulamadım. Bulabilseydim onunla dağıtacaktım. Onun yerine elimle dağıtıyorum şu an. Çok pis bir görüntü ama olsun. Son olarak da en sona koyu renkler, siyahlar kaldı. Saç olarak da onları toparladım mı? Bitti.
Evet, bitti. Son halimiz bu. Ki bunun dışında Harry Potter başka çizim yapsak olur mu ki? İkon olarak düşünün, bir doodle olarak kolay çizim. Bunun gibi işte Ron olur, Hermione olur. Onları aşağı yazarsanız dönü-, dönüş yaparım. Çizeriz birlikte yine. Şimdi ben bunları nerede kullanacağım? Aslında e, bullet journal düşünüyorum ama işte birinci ay, birinci kitap, sekizinci ay, sekizinci kitap gibi. dokuzdan sonrası boş kalıyor. Onun için böyle doodle'larla doldurmak gibi bir fikrim var. O yüzden böyle ufak çizimler yapıyorum. Neyse. Bittiğimize göre o zaman buradan sulu boya videolarına, buradan kolay çizim videolarına, e buradan da minyatür videolarına ulaşabilirsiniz. Buradan mutlaka abone olmalısınız. Şuralarda yorum yap ve beğen butonları var. Beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere, bye bye.